Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft PlayStation'da Extreme Survival serimizin yeni bölümüne karşılamak arkadaşlar. dokuzuncu bölümüne karşılamak için bir önceki konsolumuzda arkadaşlar ee, e, madene giriş yapmıştık. Bu bölümde başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar daha sonra e, Minecraft PlayStation'da Extreme Survival gelmiş. Sus dakika bir, bir önceki Extreme Survival bölümümüzü subscribe izleyin arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar e, bir önceki bir önceki bölümde size sözünü, sözünü verdiğim şeyi yapacağız arkadaşlar. Yani bu bölümde arkadaşlar çiftlik yapacağız arkadaşlar. Bir önceki, önceki bölümlerde hatırlıyorsunuz tarla yapmıştık. Şimdi bu tarlayı birazcık böyle büyütüp e, yeni o yani büyütüp derken yani çiftlik yapacağız ama ne yapacağımızı işte onu kendim bulmam gerekiyor arkadaşlar. Aynı zamanda e, geçen bölümde lamaya binmiştik hatırlarsanız. E, vurunca böyle püskü, e, e, tüksürtüyormuş. Onu da bugün deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ne tarafa yapsak diye düşünüyorum. Yalnız benim kılıcım yok. Hemen gidip kılıç yapmam lazım. Eee taşımız bayağı var değil mi? Evet, taşımız bayağı vardı. E, hemen şuradan e, şuradan hemen kılıcım, e, kılıcımızı yapalım. Aynen yaptık. Şimdi hemen şunu koyalım ve bu arada arkadaşlar spawnlarımızda gördüğünüz gibi at, e, koyun, inek ve tavuk koydum. E, tavuk yaptım arkadaşlar. Çit e, lazım bize. Bu arada yağmur da yağıyor. Hemen şuradan bir e, hava durumu açık yapalım arkadaşlar. Hep sürekli yağmur oluyor. Nedense böyle oluyor, anlamadım. Ya demin de oyun bug'a girdi az önce gördüğünüz gibi. Ee, çiti yapmamız için bir dakika fazladan heh, sam saman da alalım yanımıza. Şöyle e, çit, evet. Şimdi bakalım. Ee, çit yapabilmemiz için şey lazım, neydi ya? Ha, çubuk, çubuk gerekiyor. Bir dakika, hemen şuradan bir çubuk yapalım. Fazladan çubuğumuzu alalım. Heh, şimdi yapabiliriz artık. Şöyle e, fazladan evet on dokuz tane oldu. Yalnız fazladan da bir şey yapsak mı ya? Neydi onun adı? Heh. Abi bir dakika, şu taşı yerine koymayı unuttum. Heh. Şu kılıcı al, tamam. Şimdi şu alanı biraz şey yapsak mı arkadaşlar? Oraya başka bir şey koyalım. Heh. Buraya bir toprak şey toprak abi bir dakika. Bu değil, pardon. Şey ha, heh. Şunu da yapalım. Çim kum, kum ile oraya bir e, şey olsun. Heh. Ay ne yaptım?
Alanı biraz düzleyelim çünkü bu şey olmayacak büyük ihtimalle. Heh. Heh, şöyle. Hı. Bu arada arkadaşlar bir önceki bölümde gayet güzel bir izlenme aldı. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim. Ee, siz gerçekten bu seriyi gerçekten çok seviyorsunuz. Bu, bu bölümde çiftlik yapacağız arkadaşlar. Ben tarlanın yanına yapmak istiyorum daha doğrusu. Tarlanın yanına olmasa da e, evin hemen e, e, evin hemen sol tarafına bir e, çiftlik yapmak istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir dakika. Olmadı. Heh. Tamam şöyle. Heh. Yalnız yapmadan önce, önce de bir uyusak mı acaba? Uyuyalım gidip arkadaşlar. Heh. Tamam, uyuduk. Evet. Şimdi kalktık arkadaşlar ve artık çiftliğimizi yapabiliriz. Ee, alanı biraz böyle e, büyütmeyi planlıyorum. Şimdi bu haritayı biraz da harita ha, elimizde kalsın. Tamam. Şöyle bakalım. Evet. Aha böyle de çok güzel oldu. Ne her neyse şöyle çift yok olmadı. Heh, şöyle. Şimdi böyle böyle öyle öyle öyle. Yani çift böyle çift böyle şey oldu ya, neydi onun adı? Küçük mü oldu? Aynen biraz. Aynen biraz küçük oldu ya. Heh. Şöyle. Hı. Oraya tabii de bir saman da koyacağız. Şimdi bir dakika. Heh. Şimdi çubuk yapmamız gerekiyor ama çubuk da arkadaşlar ben hemen gidip e, şey yapalım. Şuradan hemen e, ağaç keselim. Oradan, oradan da kendimize odun da yaparız. Şuradan odun kazalım. Çubuğumuz yani şey kalmadı. Tamam. Yani şuradan da bir şey yapalım. Fazladan gidip. Tamam. Ay çıkamadım bunda. Heh, tamam bir dakika. Elimiz nerede? Şurada tamam.
Oradaki lama ne yapıyor ya? <laughs> Aa, tarlamıza bak. Tarlamız vallahi bayağı büyümüş. Şimdi bir dakika. Hemen gidip şey yapalım. Tamam. Bir dakika. Heh. Hı. Meşe ağacı tamam. Şöyle. Şimdi çitte birazcık şöyle. Tamam. Ay bir dakika. Heh, tamam. Tamam. Şöyle şunları bir atalım bakalım. Hmm, şunları da at. Tamam. Heh, şimdi yapabiliriz arkadaşlar. Heh, çitimiz nerede? Burada. Ya şu eve. Hayır, dakika, oraya kapı koyalım. Kapı, hani oraya kapı yapalım. Tıpkı şeyde olduğu gibi, e, tarlada da olduğu gibi. Heh, şuraya kapı koymamız lazım. Ha, olmadı. Heh, tamam. Şimdi bir dakika, oraya kapı yapmamız lazım. Aynı tarlada olduğu gibi. Nasıl yapabiliriz onu? Gene bir, nerede o az önce kestiğim? yirmi, ha, yirmi beş tane gitmiş, tamam. Ha, gene çubuk lazımmış. Şöyle çubuk, ha tamam. Heh. Bir dakika. Kapı, kapı yapmamız için ha, bir tane daha çubuk lazım ya. Bakayım şey, chest'te var mı çubuk? Çubuk chest'te yokmuş. Hemen bir, hemen bir çubuk yapalım. Tamam. Şimdi bir daha. Bakalım, aynen. Kapı yaptık. Güzel. Çift kapısı yaptık arkadaşlar. Kapı, kapının önünde olmam lazımdı. Niye böyle şey yaptım? <laughs> Şimdi bir dakika, şunu al. Tamam. Yani şu envanterimden alalım. Hı. Evet. Çift kapısını yaptık. Güzel. Şimdi sıra geldi ee, samanı, samanı şey yapmamıza. Samanı şuraya mı yapsak? Evet, şöyle. Şöyle. Heh. Aynen. Samanı böyle yapsak. Tamam, böyle gayet güzel oldu. Şimdi spawnımızı yapalım. Hemen şuradan at yapalım. Öncelikle atı ben şöyle, evet, yaptım. O siyah çıktı. Tamam.
Bir tane de şöyle koyun. Tamam. Bir tane de şöyle inek. Aha. <laughs> Küçük çıktı ama yapacak bir şey yok. Tavuk. Bir de tavuk. Heh. Çok güzel. Ana! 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 Dur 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 dur. Ya dur, çıkmayın oradan. Ya çıktılar. Allah Allah. Ya çıkmayın. Ya Allah Allah. Abi. Dur dur dur. Allah. Ya dur, çıkma. Çıkma. Ya hayır ya. Hayır, çıktınız ya. Tam da yapacaktım var ya. Tam da yapacaktım var ya. Oraya birazcık ya tam da yapacaktım var ya. Allah Allah. Vallahi oradan çıkma, çıkmayı başardınız, size teşekkür ederim ya. At sen de çıktın oradan. En iyisi ben böyle kapatayım ya. Çıkamazsınız bir daha. Ya oldu mu yani şimdi? Ha? Ah, aferin. Aferin, giydiniz. Ah. Ah, hadi. Hadi. Sen kalıyorsun. Koy, koyun. Tamam ya ama en azından arkadaşlar ee, şey yapmayı başardık ama at ve at, koyun, bir de neydi? Tavuk hepsi gitti ya. Üf, neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şimdi lamaya bir bakalım. Lamaya vurunca nasıl oluyor? Abi, hiçbir şey olmuyor. Lamayı böyle kaçıyor aynı koyunda da olduğu gibi. Binelim bakalım. Oo vallahi çok güzel ya. <laughs> Yalnız görünüşten de bakınınca gerçekten çok güzel oluyor. Oo vallahi süper. Çıkalım. Ay. Hah, tamam. Yalnız demin komediyi görmeliydiniz arkadaşlar. Bütün hepsi hepsi çıktılar ya. Bir tek koyun kaldı. Bak at. Bak at çık, at gitti. Sonra koyun gitti. Sonra tavuk gitti. Yani bir tek koyun kaldı ya. <laughs> Ama çok ama yine de yapmış mıyız arkadaşlar? Gördüğünüz gibi çiftliğimizi yaptık arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Sadece dediğim gibi at ve e, at, koyun ve e, tavuğun gitmesi bence çok komikti. Neyse arkadaşlar, daha fazla e, Minecraft PlayStation'da Extreme Survival gelmiş. Mutlaka bir önceki Extreme Survival bölümümüzü, subscribe'imizi, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde ne, ne yapalım? O yorumlar kısmı yorumlarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
PlayStation.